Bir zikir meselesi. Allah esması. Mesela la, la. Şimdi bak Kur'an değil mi? Kadim diller. Şimdi soldan sağa doğru. Değil mi? Şimdi bak sağdan sola, sağdan sola doğru. Şimdi biz mesela Latince şimdi şöyle yazarken değil mi? Baktığında İngilizce, Türkçe vesaire vesaire. Biz soldan sağa doğru ama baktığında Kur'an değil mi? Bu tarafa doğru, kalbe doğru okunuyor. Hep ne diyoruz? Değil mi? Hep bunu anlatırız. Sağdan sola doğru, kalbe doğru.
Evet.
Şimdi bu neden? Çünkü kalbin titreşimini aktive etmeye çalışıyor. Aynı Kabe'de dönüşümüzde kalbimize doğru böyle hafif yani eğilerek kalbimizi aktive etme amaçlı bir şekilde dönüyoruz ya böyle. Dönüyoruz ya. Çünkü bütün mesele kainatın ses frekans sistemi üzerinde olduğu için kendi frekansımı da yükseltmem lazım. Ve baktığında bunu ben ikinci kitabımda yazdığımda hatta TÜBİTAK'tan bir hocamız okumuş, hatta birkaç kişi okumuş TÜBİTAK'tan. Ve bana dediler ki Timüs'le ilgili çok ilginç bir şey yazmışsın ve çok doğru bir şey bu. Çünkü timüs biliyorsun bizim immün sistemimiz, hani iman kelimesi biliyorsun immüne dönüşmüş ya İngilizce'de. Timüs mesela biz Allah'ımızın kullandığı lisan ve harfler o kadar ağdalı ki bizim bütün bu hani ney gibi varlığımızda endokrin bezlerimizi, o 7 çakra dediğimiz aynı zamanda endokrin bezlerimizi aktive ediyor. Aktive ediyor. Ve sesle yaratılmış bir varlık ve ses harmonizasyonun peşinde olan hani haram değil mi? Harmonisi bozulmuş şey değil mi? Titreşimi bozuk şey. Olduğu için hani haram yemek mesela. Neden mesela domuz eti yenmiyor? Titreşimi bozuk olduğu için söylüyor bunu. Hatta bunu şamanlar falan da yemiyorlar. Her neyse. Şimdi işte haram lokma denmesi ne oluyor? Bizim titreşimimizi bozan her şey. Yani merkezi sinir sistemimizin, beynimizin, algımızın önüne perde konduğunda sen diyorsun ki biliyor musun diyorsun. Şu anda sen 3+1 boyutlu bir yerdesin. Önündeki bilmem görmüyorsun. Bakıyor, anlamıyor. Niye anlamıyor? Çünkü ekranı bozuk, ekran bozuk. İşte onun için biz şimdi çalışmalar yapıyoruz ya, DNA işte çalışması, Fetih Suresi işte. Neden? Salavat, tövbe, tövbe, değil mi? Dolayısıyla biz titreşimimizi yükseltirsek, bizim Wi-Fi'miz yükselirse, kainatın sonsuz frekans zinciri olduğunu düşünürsen, benim frekansım 80 ise, çalışmalardan sonra 85'e geçtiyse, ben 85 çeken, hani 85 kanalını çeken bir gerçeklik alanına geçmiş oluyorum. Anlatabildim mi?
Evet.
Aynı radyo ayarlarını ararken 99.1 bunu çekiyor şu an benim radyom. Çünkü beyin bir radyo ya. Şimdi biz bu çalışmalarla kalbimizin pasını atar derler zikir, değil mi? Dua, namaz, gece namazı, değil mi? Ne oluyor?
Şimdi benim alıcılarımın üstü paslanmış, paslanmış. Düşünsene dışarıdaki internetinin modeminin üstü paslanmış, çekmekte zorluk çekiyor. Diyor ki pasını döker. Hatta pas kelimesi biliyorsun, pas sembolü kullanılır Kur'an'da. Niye? Çünkü biz zaten demir var bizim kanımızda değil mi? Kalp paslanmak. Ne oluyor? Alıcı ayarları bozuluyor. Ne kadar doğruyu anlatsan da anlamıyor. Alıcı ayarı bozuk çünkü. Çekmiyor çünkü, çekmiyor. Kanal çekmiyor. Ne oluyor? Bu tip çalışmalarla, tövbelerle kendini güzelleştirme, salih amel işleme, değil mi? Topluma hayırlı işler yapmaya çalışma. Kendi kusurlarının üstünde işte Allah adına esmaları aktive etmeye çalışma. Bugün hangi esmamı aktive edeyim? Bugün cömertlik esmamı. Bugün daha çok vereyim. Hani hatta kendimi bugün zorlayarak vereyim vesaire. Bugün sabredeceğim. Bugün sabır esmasını açar. Bunların hepsi nedir? Seni Allah esmasına yaklaştırıyor bunlar ya. Kendinde bu esmayı canlandırıyorsun. Çiftçiliğini yapıyorsun. Kendi çiftçiliğini yapıyorsun. O 28-29 Fetih Suresinde bahsedilen kendi çiftçiliğini yapıyorsun. Dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. İşte biz bugün bu çalışmayı yapacağız ve şu an bunu bu o kadar yayılmış durumda ki bu işte en son yine sardığım nörologlardan bir tanesi, yakında işte onun bazı şeylerini anlatacağım. Mesela çok basit bir örnek hemen şimdi vereyim. Şunu örnek vererek. Şimdi bu adam da işte amigdala nasıl çalışıyor, işte beynin senkronizasyonu nedir, merkezi sinir sisteminde nasıl ne tür açılımlar yaşanıyor, beyincik nasıl çalışır vesaire. Ve adam çok basit bir örnek. Stres, buna şimdi fizyolojik esneme deniliyor. Physiologic sign. Şimdi şöyle bir şey bakın. Sinirlendiniz mesela veya üzüldünüz. Üzüldünüz. İki nefes içeri alıyorsun. Ağızdan veriyorsun. 10 ila 20 tane. İki tane burundan. Bu genel bir aklınızda olsun diye verdiğim bir örnek. Bir süre sonra esneyebilirsiniz. Böyle bir rahatlama gelecek. Çünkü neden? Bu sizin amigdalanızı sakinleştiriyor. Aklınızda olsun. Sinirlendiğinizde, üzüldüğünüzde, strese kapıldığınızda. Çok, çok önemli bir beyinci. Bence çok önemli bir adam. Şimdi gelelim bizim zikirlerimize. Şimdi bu zikirleri biliyorsun biz Mantakçı'dan örnekler verdik. Nice videolar, seminerlerimde hep bunları gösterdim. Niye? Çünkü hep bir ön yargı var yani. Tarikat mı kuruluyor burada? Bu ne oluyor falan. Yani şu anda kuruluyorsa tarikat, işte dediğim gibi nörologlar, kuantum fizikçiler falan dünyada kuruyorlar arkadaşlar. Çünkü tamamen bunun üstünde çalışıyorlar. Wim Hof dünyayı sarmış durumda. Tekniği.
The
Hatta ve hatta koronavirüsle de ilgili, Ebola virüsle de ilgili nice çalışmada Wim Hof tekniği kullanılıyor. Ve bu tekniğe baktığında bakıyorsun ki bizim bunlar zaten nice zatlar gelmiş gitmiş. Bu zatlar bize bir takım metotlar göstermişler. Zikir metotları. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabeleri dinlerken böyle titreşir, arı gibi titrerlermiş. Bu hep anlatılır. Niye? Titreşimler yükseliyor yani. Titreşimler yükseliyor. O yüzden şimdi hangisini anlatalım? Mesela bunları size göstermemizin sebebi bilimsel altyapısını bilelim ki. Hani ben bunu zaten yazdım. Bunları yazdım ama yeni şeyler de ekledim şimdi üstüne. Bunları bilelim ki biz bir şeyi yaptırırken yani yine söylenecektir. Çünkü insan şeytan durmaz. Yani insan nefsi de durmaz.
Yani dilersen bu Mantak Çayı videosunu açabiliriz yine.
Mantakçı'yı bakın bizim bildiğimiz Hu zikri vardı. Mantakçı'ya kim biliyor musunuz? Benim seminerlerimde çok bahsettiğim adam. Dünya çapında bir şifacı bu adam. Bu adam ikinci beyin olan bağırsak sistemi üzerinden kişilere çeşitli nefes teknikleriyle kanser hastalarının birçok hastanın gittiği bir adam. Tayland'da olması gerekiyor. Ve London Real'da çıktı. Ben London Real'ı çok seviyorum. Biliyorsun çok da destekliyorum. O da çok uyanışa çok şey yapmaya çalışan bir insan olduğunu düşünüyorum.
Evet.
İnşallah Allah doğru yolda tutsun. Bilemiyorum tabii ki çok içeriğini ama çok güzel videolar paylaşılıyor.
Evet.
Şimdi bakın Mantak Chia insanın streslendiğinde sindirim sisteminin nasıl kilitlendiğini, uzun süren streslerin insanı nasıl hasta ettiğini ve bunun önüne nasıl geçebileceğimizi anlatırken mesela çok sayıda nefes tekniği var. Bir nefes tekniği veriyor. Bakın.
Okay.
Şimdi,
So lower part we have sexual organ, and we have elimination.
Okay.
That is the last intestine. In here we have small intestine.
evet, bağırsaklarımızı gösteriyor.
We have absorption and kidney, and here we have all the digestion. People don't care about that.
Bağırsaklarımız aşırı
Okay, and people so stressful.
parazit
Stress, we call, now the Western, the definition is that stress is when you're in stress, we call fight and flight response.
stresten var. Evet, sindirim sistemi bir
You are go to war or you're running.
şey. Kaç veya savaş yok hiç.
Okay. Fight or flight response with stress. Okay.
And now when you are in the resting mode, you are in rest and digestion.
Yani bütün sinir sistemi gayet rahat çalışıyor ama stresteyken ne yapar?
But when you stress, digestion nearly slow down or not digestion.
Savaş kaç moduna geçiyorsun değil mi? Adrenalin pompası, korkma,
No food supply. We're gonna it's the war.
kortizol.
So you very simple. Except you exhale, flatten down the stomach. Inhale, you push your finger out.
And some people in a warmer place, they can use the mouth.
Ben size bunu daha detaylı göstereceğim merak etmeyin. Önce bir bilimsel şey. Bakın.
And when you lie down, you rest. You see, and you feel the chi goes under you.
Resmen Hu zikrini yapıyor arkadaşlar. Hu zikrini yapıyor. Lütfen bunları da açın, araştırın, görün Mantak Chia'nın videolarından. Hu zikrini. Şimdi ben bunu şeylerimizde, seminerlerimizde bir de şeyden gösteriyorum. Değil mi Soner'im? Elinin altında değil mi? Hani Hu zikrinin yapıldığı orayı kesmiştik değil mi? Hangisini kestik?
Bir tek o videoyu sanırım edinemedik.
Tamam, önemli değil. Onu isterlerse şeyde paylaşırız ya. İkinci videoda falan paylaşırız. Önemli değil.
Evet.
Sıkıntı yok. Ama bizim bu hani diye yaptığımız bu zikirlerde
Sanırım buldum videoyu da.
onu
Şöyle bir bakabiliriz istersen.
ama tam bu kısmını
Ha yani bir saniye.
bu la ilahe illallah
Yani ilerleyen kısımlarında mıydı bu?
biraz daha ileride bu mesela deminki şey sonra göstereceğim. Yok. Burada daha geride Soner'im ben onun şey tam ah bu bakın.
Tamam.
Bakın karnına vuruşuna karnına. Şimdi evet, bu bizim için yeterli Soner'im. Şimdi biz bunu tabii internetten bir sürü zikir şeyi buluyoruz ve gösteriyoruz. Çünkü gerçekten Mantak Chia'nın anlattığı bir bedende kuyruk sokumundan başlamak üzere beyin sapına kadar giden bir pompa sistemi var. Pompa. Ve bakın çok ilginç. Yine Andrew Huberman'den de ve aynı zamanda Moran Cerf'ten de bahsetmiştim bilirsiniz. Çok önemli bir mesele var. Bizim slow wave sleep dediğimiz, yani yavaş dalga uykusunda bizim bu omurilik sıvımızın beyinde en çok hani fışkırtıldığı dönem gece uyurken, tamam mı? Dolayısıyla burası bizim nöroplastisite dediğimiz fonksiyonumuzun en çok olduğu uyku kesiti. Şimdi bizim sağlığımızın bozulmasının en önemli sebeplerinden birisi bu omurilik sıvısının yeterince akışkan bir şekilde, çünkü merkezi sinir sistemi ve beyin, bunların hepsi bizim sağlık. Çünkü immün sistemimiz beynimize bağlı yani. Anlatabiliyor muyum? Beyin ve diyaframla mesela pankreasımız arasında çok ilginç ilişkiler var. Öyle ki işte ışıkların mesela Gece saat aslında normalde 11'den sonra parlak ışığa maruz kalmamamız gerekiyor. Bunun gibi o kadar çok detay sizlerle paylaşacağım ki bunu şunun için söylemeye çalışıyorum. Burada yapılan çalışma bir pompalama sistemi. Pompalama. Kuyruk sokumundan beyin sapına, oradan beynin prefrontal korteksine kadar gördüğünüz gibi aynı şeyi yapıyorlar ya. Aynı şeyi yapıyorlar. Yani bunu anlatmaya çalıştım ben bütün bu yıllarlık çabalarımda, kitaplarımda. Çünkü bunlar hurafe falan değil. Ama tabii ki biz titreşimi yükselmesin, insanlar uyanışa geçmesin diye bu şeytanların yaptığı oyunlar içinde biz bu şeylerin içinde tabii ki suistimal her yerde var. Bunları kaptırmış durumdayız. Ama zaten gördüğünüz gibi online de yapabiliyormuşuz. Dolayısıyla evinizde bunu yapın güvenli güvenli bir şekilde ibadetlerinizi yaparken titreşiminizi yükseltmek için. Merkeze tabii ki Efendimiz'i koyarak aleyhissalatü vesselam bu merkezi sinir sisteminizi ve beyninizin aktive, hani beyninizin şu anda hani ölü toprağı gibi aktive olmamış esmaların, çünkü orada beyinde ziraat yapacağız ya, bütün esmalar buradan açığa çıkacak ya. Çünkü kalpten emir gidecek, esmalar beyinde açığa çıkacak. Bunları aktive etmeye çalışalım. Birazdan biz bu zikri beraber yapacağız. Merak etmeyin. Ben sadece bilimsel altyapıyı vereyim de kadın hurafe anlatıyor denmesin diye. Ki en sonunda denecektir. Önemli değil.
Yani yogalarda da var. İnsanlar paralar, pullar veriyorlar.
Tabii ki.
Yogilerde var. Başka her yer.
Bak bilmiyorum. Her şey var.
Herkes bir şekilde bir şeyin farkında aslında.
Evet. Yani dünya burada, bilim adamları burada. Artık gerisi benim zaten çok önemsemiyorum açıkçası. Dediğim gibi ben görevim, kendi üstümüze düşen görevi doğruyu paylaşmaya çalışma gayemizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Şimdi burası bu. Şimdi bunun dışında bakın mesela Allah esmasını mesela yani La ilahe illallah'tan bahsettik. Şimdi la sesi bütün öğretilerde, yani uzak doğu öğretilerinde vesaire ana meridyenlerin vücut, çünkü meridyenler. Mesela ben normalde meridyenler üstünde meridyenlerle ilgili çok çalışma yaptığım için, yani çok fazla kurcaladığım için o alanı biliyorsun sen, sahneye birisini alıyorum. Çok ufak bir hareketle kişinin mesela sol kolunu kullanamıyor kişi. Çok ufak bir hareketle. Niye? Oradaki meridyenine müdahale ediyorsun. Ya bir tek kesikle bile müdahale edebiliyorsun. Yani o kadar ilginç şeyler var ki insanın enerji alanına elini sokup müdahale edebilirsin. Zaten bütün bu dualar, bütün bu korunma, bütün bu bizim çabalarımız, bizim enerji alanımıza taarruz var. Taarruz var. Ve neydi? Bir topluluk kendi iç ahlakını değiştirmez, yaşadığı değişmez. Senin enerji alanını, senin memleket, ne suru var memleketin, ne nöbetçisi var. Maşallah senin varlık alanına atıyorlar sürekli şeyleri, virüsleri, beyin bilgisayarın kilitleniyor. Dolayısıyla doğru şekilde okuyamıyorsun zaten. Değil mi? O sebeple bizim doğru şekilde okuyabilmemiz için topraklanmak, abdest, namaz, Allah'la irtibat, her an, her an irtibat ve her an seni gözetlediğini bilmek. Yani her an Ve bununla beraber titreşimimizi yükseltme çabamıza girmemiz gerekiyor ki gerçeklik seviyelerinin içinde bu bir oyun değil mi? Oyunda bile ne oluyor? 3. level'a atladım demiyor mu ya? Bu ilahi Matrix, yani senin oynadığın oyun Allah'ın teknolojisinden daha mı iyi? Mümkün mü böyle bir şey? Asla. Dolayısıyla bu oyunda kendini gerçekleştirdikçe, titreşimini yükselttikçe, temizlendikçe, kalbinin paslarından kurtuldukça, kendi esmanı gerçekleştirmek için Allah'ın metodlarını yol gösterdiği şekilde kullandıkça bu esmayı bu yolda aktive edeceksin. Bu hareketi bu şekilde yapacaksın. Bütün rehber talimatları vermiş. Sendeki esma zaten sana doğru koşar. Koşar yani. Onun için de şunu bilin ki yapmakta zorlandığınız şeyler size sistemin yardımıdır. Sizin ondan uzaklaşmanızı istediği içindir. Size kolaylaştıran şeylerdir sizin esmanızın açığa çıkma potansiyeli. Evet, şimdi gelelim dediğimiz gibi ana meridyenleştim. Bak la ilahe illallah. Ya başka harf mi yok? Başka bir şey mi yok? Niye hep la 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 yani? Allah'ın harfi mi bitti? Ne diyor? Denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa Allah'ın kelamına yetmez. Ama burada bir metot var. Ve nefes, zikir, ses. Zaten ses diyorum ya. Mesela ağzı kapalı la ilahe illallah yaptırıyorum ben çalışmalarda. Biliyorsun. Yani insanın bütün bu tiroid, timüs, bütün endokrin bezlerinde aktivasyon başlıyor. Çünkü beden hiçbir zaman dışarıdan gelen bir şeyle iyileşmez. Beden kendindeki şeyin aktive edilmesiyle iyileşir. Bedende ne bileyim mesela D vitamini aktive olmuyordur. Dışarıdan aldığın D vitamini zaten yani senin dışarı normal şartlarda insanın bedeninde o kadar yüklü miktarda protein vesaire var ki senin kendindeki mesela açlıklarla bir sürü kendi hali hazırda mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Ben yıllarca anemik bir insandım. Yıllarca efendime söyleyeyim sağlık problemleri de bazı işte anemik sonuçlara sebep olan sağlık problemlerim oldu. Ben ne zaman açlık, 24 saat açlık vesaireye başladım. Benim anemim bitti. Ve bana gittiğimizde hatta çok doktor falan dedi ki sen de dedi şimdi kan kalmamıştır dedi. Benim hayatımın zirve kanını ben en uzun açlıklarımda gördüm. O sebeple dünya buraya da gitti. Onu da söyleyeyim. Açlık bu işin, açlık sağlığın temel 3 gün 72 saat açlık yapan insanın immün sistemi %30 artıyor. Allah insanı niye aç bıraksın yoksa? Allah şunu niye yapma desin? Allah'ın derdi ne ya? Allah'ın bir şeye mi ihtiyacı var? Tamamen senin kendini gerçekleştirmen için çabalıyor. Bu sebeple işte bütün her şey titreşimini yükseltmek için olduğu için hani o esmaların açığa çıkması zaten bunu sağlıyor. İşte ses çalışması, zikir çalışması, bütün bu çalışmaların yanında kalbini temiz tutmak, hayır yapmak, salih amel işlemek, ibadetlerini yapmak, işte efendime söyleyeyim esmalarını Allah esması doğrultusunda bütün hayır noktasında kullanmak. Gelelim La ilahe illallah bu sebeple seçilmiş bir ses ve aynı zamanda Allah'tan başka hiçbir şey yoktur demek. Bu telkini de sana veriyor. Bu telkini senin bilinçaltına yerleştiriyor. Çünkü ses çalışmasında sen biliyorsun. Biz ne yapıyorduk? Cenin pozisyonuna da sokuyorduk değil mi insanları bir süre sonra?
Evet.
Hemen. Ne oluyor? Hiç hatırlamadığı şeyleri, üzüntülerini hatırlıyor. Çat çat çat. Vücuttan çıkan şey. Ya kanama geçiren insanlar oluyor. Niye? Vücuttan atıyor çünkü. Duygu kimyaya dönüyor vücutta. Bunu tekrar bunu da söylüyorum. Dünya bunu artık kabul etti. Ve İslam seni nereye getiriyor? İslam'ın amacı nedir? Dengede insan, kamil insan. Kamil insan nedir? Çok sevinmez, çok üzülmez. Gördün mü? Bak zaten diyor ki onlar üzülmeyecekler, mahzun da olmayacaklar.
Denge.
Niye? Matrix'in dışına çıkmış. Gördüğünün bir film olduğunu fark etmiş. Ama biz film izlerken bile ne oluyoruz? Empati kurduğumuzda bir oluyoruz değil mi? Ama bu mertebeye erişmiş kişi kendi başına gelenleri bile izliyor. Orada yani. Orada yani. Düşünebiliyor musun? Evet. Şimdi hangi videoya bakacağız?
Yine zikirle alakalı şöyle hemen bir açayım.
Şimdi mesela sen bana bir yandan lütfen.
One long humming. Please sit up and take nice deep breath.
Ha. Evet. Evet.
Fill your tummy, fill your chest, and hum.
Evet. Şimdi bu kişi kimdir? Soner'im sana attım, yolladım.
Şimdi telefonda olduğu için göremeyeceğim sanırım ismini.
Evet. Evet.
Şey,
Sundar Balasubramanian. Bunu benim yine seminerlerimde gösterdiğim bir kişi.
evet.
Bu kişi kimdir? Bir hücre biyoloğu. Bu kişi Batı tıbbı kapatabiliriz.
Deep breath. Fill your tummy.
Şu an kapatabiliriz. Şimdi burada ne yaptı? Uzun bir yaptırdı. Neden? Çünkü bu adam çok ilginç. Hani böyle insan, hani simyacının hikayesi. Çıktığı bahçeyi, hani çıktı, hazine arka bahçedeymiş de efendime söyleyeyim, hani aramış aramış sonunda arka bahçede meselesi var ya. Şimdi bu da bu kişi de akademik bir insan, akademisyen, hücre biyoloğu ve aslında dedesi falan şifacı. Bunlar Hindistan'da şifacılar ve nasıl bizim hani koca karı ilacı dediğimiz falan işte yogayla nefesle iyileştiriyormuş insanları. Fakat bu çocukken bunların içinde büyüdüğü için hatta yoga yapmasına zorlarlarmış. Hani bizde böyle şeydir ya, namazda da böyle hani bazı insanlar der ya, ben çok çocukken çok zorlandım, işte kılmak istemezdim, ailem baskı yaptı falan. Onun için bir zorlamaymış o. Yani hiç anlamazmış niye yoga yaptığını falan. Ondan sonra yıllarca Batı tıbbını okuyor, ediyor falan filan. Bakıyor diyor ki ya diyor, benim diyor dedemle anneannem diyor bunlardan daha çok insan iyileştiriyordu diyor. Düşünebiliyor musun? Adamın geldiği yere bak. Ve diyor ki ben diyor bir şey yapayım diyor, test yapayım diyor. Yoga nefesi yaptığımda ki biz bunu hani elif, lam, mim Bu sesleri kullanarak biliyorsun yapıyoruz. Neden? Allah bu sesleri boşa mı yaptı ya? Allah her an seni tune, fine tune etmeye çalışıyor. Yani diyoruz ya, harmonizasyon meselesi, titreşim yükseltme meselesi.
Evet.
Bu kadar hani şeylerin okurken niye yani bunlar? Bunlar niye? Anlatabiliyor muyum? Hani tecvidli okumada falan. Şimdi bir diyor, aa diyor, bir baktım ben diyor, çocuğumun diyor, oğlumun diyor, işte kendi tükürüğümü aldım diyor. Bu yoga nefesi ve sesi yapmadan evvel ki tükürüğümü aldım. Yaptıktan sonraki tükürüğümü aldım. İkisini kıyasladım diyor. Burada diyor büyüme hormonları, Alzheimer'ı engelleyen hormonlar, 1200'e yakın farklı hormon, ekstra hormon vardı diyor. Bir baktım diyor bu iyileştirici bir şey. Bu bir şifa. Onun için benim dedem daha çok insan iyileştirmiş benden diyor. Bakar mısın? Şimdi biz bunu anlatırken hani hep diyorum ya bilimsel altyapıyı verelim ki. Yani Allah neden? Şimdi Türkçe okusam olur mu? Yahu olur ama bu sesler kainat frekans sistemi, sen bir yazılım olduğun için, kainat da bir yazılım olduğu için, seni tune ettiği için, seni hani ayarladığı için ve seni iyileştirdiği için, yani yazılımı düzelttiği için bunların üzerinden okumaya çalışırsan şifalanacaksın. Zaten Kur'an okuyana şifadır demiyor mu ya? Yani bunu söylemiş zaten ya. Yani bak inanır mısın? İnsan bir yere kadar, ben analitik bir insan, hukukçuyum, uluslararası hukukçuyum. Bir de yani böyle öf yani hani en böyle kazık derler ya kısımlarını okumuş bir insan. Hani neymişse derdim. Herhalde o kadar sıkıldım ki sonunda besteciliğe döndüm falan. Yani o kadar zor bir şeyler. Şimdi bakıyorum hani analitik bir insan olarak böyle bakıyorsun ya falan. Sonra bir bakıyorsun yani o kadar ortada ve yani sen Allah'tan daha mı akıllısın kardeşim yani? Allah bunu niye seçecek? Allah niye böyle bir sistem kuracak? Daha mı akıllısın yani? Bu buna gelir çünkü. Bu niye böyle? Ben bunu böyle yapsam böyle olur mu? Ona olmaz işte o. Onun için de eksik olur ama daha iyi diyorum ya, şifa olmasını istiyorsak bu seslerin bize olan faydasını da kullanalım. Yani Allah bize her yönden sarıp sarmalamış durumda. O yüzden işte burada biz mesela yaparken bu sesleri ben anlatırken bunu gösteriyorum. Diyorum ki bakın diyorum lütfen araştırın bunları, bu kişilerin sayısız bu bazda anlatımı olan insan var. Sesin şifası üzerinde. Bunların kaç tane çözdüğüm video var. Bunları da paylaştım biliyorsun. Senin eski seminer. Artık yapamıyoruz seminerleri çünkü korona sebebiyle. Sonuç itibariyle bu nefes çalışmaları, bu zikir çalışmaları zaten şifa. Her şeyden önce şifadır. Yani Allah'la bağlantı titreşimi yükseltmek bedene, ruha şifadır.
Onun için şimdi bana bir okurum az önce seni beklerken şey yazmış. Oğlum demiş, yanlış şey yapmadım, fotoğrafını da çektim ama şimdi. Oğlum demiş, anne demiş sen her bu duaları yaptığında demiş sanki demiş bir buraya huzur iniyor demiş ya. Çocuk işte aslında oradan konuşan kim düşüneceksin. Konuşturtana bakacaksın. Söyleyene değil söyletene. Allah onaylıyor bizi zaten. Yani bizleri bu çabaları koyduğumuzda. O sebeple yani şunda bile bakın. Bakın bilinçaltına bilginin çok daha kolay girdiği bir şey bu. Bunun için yapıyoruz zaten. Yani önce seslerle, nefesle, zikirle, sesle birleştirip sonra cenin pozisyonuna soktuğumuzda kişi bilinçaltında kendi hatırlamadığı ama beyninin hatırladığı sayısız maalesef dışarı atamadığı duyguyu. Çünkü bunlar hastalığa dönüyor sonra. O kadar hastalıkların sebepleri bunlar ki. Bunları atmaya başladıkça kişiler şifalanıyor ve tabii ki idrak perdelerinde de açılımlar yaşanıyor.